Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'te çok güzel bir mod buldum. Şöyle gördüğünüz gibi şurada. Bu modu şey yapacağım. Size nasıl indirilir olduğunu göstereceğim. İlk önce size açıklamada verdiğim linkten şuraya geleceksiniz. Ben bir açayım orayı. Size vereceğim linkten buraya geleceksiniz. Geri gelsin. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir bulayım. Kaybettim. Arkadaşlar yanlış şeye tıklamışım, o yüzden olmamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Yani şuralar montaj, ekranlar açık olmuyor, onu da söyleyeyim. Şurada indir var gördüğünüz gibi. Bu Modding T'de şu abimize ait YouTube kanalı var. Bakabilirsiniz. DNYZ Deniz Yukarıçukur kanalının adı. İndir diyorsunuz. Bizi buraya gönderiyor. Buradan confirm'de olan açılan sekmeyi kapatıyorsunuz. Buraya bekliyorsunuz biraz. İndirmeyi onayla. Kapat. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan ücretsiz indirin diyorsunuz. Açılan sekmeyi yine kapatıyorsunuz. Ücretsiz indirin. Şurada biraz beklemeniz gerekiyor. Şurası açılana kadar internetin hızına bağlı o. Benimki biraz yavaş yavaş yanlış bir şey indirdi ya. Evet. Burada buraya geliyorsunuz. Burada bak şu üçü de yeşil olduktan sonra indirilmezse şurada bak click here var. Şu en sonda. Şöyle göstereyim şurayı. Şurası var. Oraya tıklayın. Sonra indirme başlar. Ben indirdim, bir daha indirmeyeceğim. Sonra aynen burada. Sonra açıyorsunuz indirdiğiniz modu. Şurada tuşları var. Oturma, işte robot modu filan da var. Onları da göstereceğim. De inanılmaz mod var. Buna geliyorsunuz, açıyorsunuz bunu. Bakın ne yazıyor? İnanılmaz mod 5 yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. İçindeki her şeyi alıp direkt oyunun dosya konumuna bırakıyorsunuz ve bitiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hemen girelim, bir göstereyim GTA San Andreas'te nasıl oluyor filan diye. Oyun çıkmış zaten, tamam. Daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evin burası değişmemiş. Ama bakın evin normalde burası böyle değil. Şu an CJ'nin yüzünden ışık vuruyor. Şuraya tuvalet falan yapmışlar. Bunlar da güzel olmuş. Bu ışığın nedeni de burası arkadaşlar. Girsem. Işığın nedeni de burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda tablolar falan var. Boş verin orayı. İndirince bakarsınız. Burada bilgisayar var gördüğünüz gibi ışıklı mışıklı.
Markası neymiş? <laughs> Neyse boşver markasını. Evet arkadaşlar, burada X ve B'ye basınca oturuyor. Deneyelim bakalım oluyor muymuş. X ve B'ye bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oturuyor. Ama havada duruyor sanki birazcık. CJ kalk. Oturunca <laughs> kalkmıyordu, unuttum ben onu. Oturduğu zaman kalkmıyor, o yüzden oturtturmayın CJ'yi. Onu tam düzgün yapamamışlar. Arkadaşlar evin içi de böyle. Şu dolapları falan değiştirmişler. Koltukları değiştirmişler. Ama şu olmayacak. Şu televizyon olmayacak. Çünkü o televizyonu ben bir mod kurdum. O PlayStation 5 modu vardı. Onun orada PlayStation 5 olması gerek normalde. Koltuk var diye gözükmüyor. Bir de şu var. O aşağıda kurulum o dosyanın içinde kurulum TXT diye bir okuma yeri var. Oraya giriyorsunuz. Orada bir hile var. O hileyi yazınca robota dönüşüyor. Hileyi yazalım hemen. S T N G E. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CJ robot oldu. Hemen şuna bir tane vuralım. Patlama efekti falan değişmiş. Ve koşmaya hızlı hızlı gitmeye basınca da böyle oluyor. Buradan gidiyorsunuz. Space'i bıraktığınız anda geri böyle oluyor. Sonra mesela şu arabayı vuralım. Olmadı, bir daha vuralım şöyle. Patlama efektleri falan değişmiş arkadaşlar. Böyle. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.